Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Kars-Iğdır-Aralık-Dilucu Demiryolu hattının temelinin bugün atılacağını duyurmuştu. Önemli, Bakan Uraloğlu iki yüz yirmi dört kilometrelik hattın Zengezur koridorunun önemli bir parçası olduğunu da belirtti. Peki ne anlama geliyor bu hattın açılması Türkiye açısından, ne ifade ediyor? Bugün görünenin arkasında sevgili Ceyhun Bozkurt'la konuşacağız. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi Zengezur koridoru ile ilgili gelişmeleri seninle sıklıkla konuştuk. Bugün e, bu koridorla ilgili tarihi ve kritik bir adım daha atılıyor. İşte bakanın açıkladığı, Sayın Bakan'ın açıkladığı iki yüz yirmi dört kilometrelik bir hattın temeli atılıyor, hat açılıyor. Şimdi ne ifade ediyor Türkiye açısından bu hattın açılması? E, Zengezur koridoru bağlamında hangi gelişmeleri göreceğiz? Türkiye'ye ne gibi etkileri olacak? Senden dinleyelim istersen.
Senin de aktardığın üzere şimdi e, belli şeyler var. Yani e, mesela koridor projesi diyelim ki bir kuşak bir yol. Ve bu bir kuşak bir yola eğer Türkiye eklemlenince mesela bununla ilgili Türkiye'de çalışmalar başlar. E, doğrudan yani şöyle bir şey, oradan Çin'den başlayıp ilerlemez böyle.
Hı hı.
Adım adım ilerlemez. Türkiye'de zaten o çerçevede bir e, karayolu güzergahı, demiryolu güzergahı oluşturulur falan. Şimdi Zengezur Koridoru da böyle bir çalışma. Yani aynen işte kalkınma yolu projesi gibi, diğer şeyler gibi Zengezur Koridoru da böyle bir hattı sağlıyor aynı zamanda. Ve bu hat aynı zamanda işte Asya'nın en ucundan e, Avrupa'nın en ucuna gidebilecek hattın bir anlamda en kritik noktalarından biri. Trump koridoru olarak geçecek biliyorsun. E, artık ismi de Trump koridoru olarak söyleniyor.
Hı hı.
Benim çok yani içimde de sinmiyor ama yapacak bir şey yok. Yani devletlerin tabii ki e, hesaplamaları, kitaplama, yani kitabı falan var sonuçta.
Evet.
Uluslararası ilişkilerin matematiği, disiplini çok daha farklı. Şimdi bu noktada e, tabii ki e, bunun e, belli çalışmaları yapılıyor. Dediğin gibi e, Zengezur Koridoru'na eklemlenen yollarda e, çalışmalar da başladı. Şimdi tabii ki koridor e, son derece kritik. E, koridorun e, yani Orta Asya, Kafkasya, Türkiye ve Avrupa arasında az önce söylediğimiz gibi bir hattın tam merkezi noktasında ve bu koridor projesiyle sadece altyapı boyutu değil. Yani bakıldığı zaman siyasi ve ekonomik işbirliğinin de çok, çok ciddi bir şekilde e, önem taşıdığını görüyoruz. Yani işbirliği olmadan, siyasi işbirliği olmadan, ekonomik eklemlenme olmadan bu iş yapılamaz. E, artı Türkiye ile Azerbaycan'ı artık bağlıyor. Yani böyle bir boyutu var. E, çünkü biliyorsun e, arada şimdi Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti var. E, özerk bölgesi var ama e, o özerk bölge ile Azerbaycan arasında e, bir Ermenistan geçişi var güneye doğru inen. Şimdi e, Türkiye ile Nahçıvan komşu ama Azerbaycan komşu değil. Şimdi bağlantısı da yok. Bir Laçin koridoru falan vardı ama yıllardır o Laçin koridoru üzerinde de tartışmalar yap- yapılır. E, dönem dönem Ermenistan engellerdi. Şimdi bu Zengezur koridoruyla beraber Türkiye ile Azerbaycan arasında doğrudan bir bağlantı kurulmuş olacak. Yani karayolu bağlantısı kurulmuş olacak ve buna Ermenistan'da onay vermesi önemli. Yani hani siyasi ilişkilerin gelişmesi dediğimiz nokta o. Ee, Ermenistan yönetiminin onay vermesi önemli. Ee, ve böylece e, Nahçıvan üzerinden Türkiye Azerbaycan'a bağlanacak. Ek olarak Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, bu arada bir parantez, belki de ilerleyen vadede, yani kısa vadede olmamakla beraber uzun, yani orta veya uzun vadede Nahçıvan'ın da Azerbaycan'a bağlanması, bir e, Azerbaycan'ın bir vilayeti e, olması noktasında çalışmalar olabilir. Çünkü Nahçıvan aslında Azerbaycan'a bağlı zaten. Şimdi bu noktada e, yıllardır biliyorsun Ermenistan'la Nahçıvan'ın sınırları kapalıydı. E, İran güzergahı üzerinden ağırlıklı olarak Nahçıvan dünyaya açılmaya çalışılıyordu. Ve böylece Nahçıvan'ın da ekonomik, siyasi olarak, sosyal olarak canlanmasının önü açılacak bu koridorla beraber. Yine aynı şekilde e, Ermenistan ilk başta yıllarca e, buna karşı bir duruş sergiledi. Türkiye'ye karşı, Azerbaycan'a karşı, Nahçıvan'a karşı. E, tabii ki Karabağ Vatan Savaşı'ndan sonra Paşinyan yönetimi, Paşinyan biraz daha e, rasyonel düşünmeye başladı. Çünkü gördü gerçekleri. Yani e, hatta o yüzden de o sözde soykırım meselelerinde çok şey yapmadı falan filan. Bu e, Ermenistan açısından da faydası olacak. Ermenistan'ın da e, bu sürece entegre olmasıyla beraber hem ilişkilerde iyileşme söz konusu olacak, hem e, nasıl ki Türkiye'nin Azerbaycan'ın ekonomisini, Nahçıvan'ın ekonomisini geliştirecekse, siyasetini, gücünü, etkisini geliştirecekse, bu Erivan yönetimi açısından da son derece e, faydalı bir e, sürecin başlamasına yol açacak ve ek olarak e, sonuçta e, Güney Kafkasya'da ciddi bir barış ekseninin oluşmasının önünü açacak. Yani burada bir ticaretle e, Azerbaycan Türk'üyle Ermenistan'daki Ermeni arasında o düşmanlık köprülerinin atılmaya çalışılması, e, Türkiye ile e, Ermenistan arasındaki o düşmanlık köprülerinin atılmaya çalışılması yönünde çok ciddi çabalar ve e, faydalar oluşacak. E, Güney Kafkasya'da bir kalıcı barışın bir anlamda önünü açmış olacak. E, uluslararası e, yatırımcılar olacak sonuçta, e, konsorsiyumlar olacak ve bu bir anlamda teknoloji transferi, yatırım, işte know-how gibi paylaşımların e, önünün açılması gibi e, Çok ciddi e, bir anlamda kaynaklar da e, gerek maddi gerek teknolojik anlamda kaynakların da bu bölgeye gelmesi, işte bir örnek veriliyor. Mesela Türkiye'nin e, aldığı dış finansmanda işte Japonya'nın, İsveç'in, Avusturya'nın, e, İslam Kalkınma Bankası gibi aktörlerin e, payının bulunması çok taraflı bir işbirliğinin de önünü açtığını gösteriyor. Yani bu sadece Güney Kafkasya'daki işte üç ülkeyi değil, e, diğer dünyadaki ülkelerin de bir anlamda bu sürece katkısının önünü açmış olacak.
Hı hı.
Yani e, artı e, işte bir kuşak bir yol diyoruz. Şimdi bir kuşak bir yol noktasında biliyorsun Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla Kuzey Koridoru, e, Süveyş'teki gerilimler dolayısıyla işte Yemen, İsrail arasındaki gerilim dolayısıyla e, Süveyş ve Babel Mendeb'deki gerilimler dolayısıyla Kızıldeniz e, giden Güney Koridoru sıkıntılı. E, tek güvenli güzergah Orta Koridor. Türkiye'nin üzerinden geçen karadan geçişi olan demiryolu ve karayoluyla geçişin sağlandığı Orta Koridor ki biliyorsun Türkiye e, geçenlerde Türkiye'den kalkan bir tren e, Çin'e doğru hiç durmadan gitti.
Hı.
E, işte bunlar adım adım planlandığı için biliyorsun Yavuz Selim, e, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde de biliyorsun o köprüde tren yolu var.
Tabii.
Orada da tren yolu yapılacak. İşte bu projeler kapsamında. Şimdi bu çerçevede e, dünyanın birçok ülkesinin bu coğrafyadaki yani ticaretin işlemesi dolayısıyla güvenliğe önemi e, önem vermesi artacak. Mesela şey gibi düşün, e, işte Süveyş'te, Babel Mendeb'de, şu, e, ondan sonra Kızıldeniz'de çatışmaların olması neyi etkiliyor?
Hı hı.
Ta İngiltere'yi etkiliyor, Çin'i etkiliyor. Şimdi burada da bu nedenle oradaki çatışmaları durdurmaya çalışıyorlar. Ha Amerika ile İngilizlerin yöntemi genelde kendi çıkarları çerçevesinde bölgeyi çok düşünmüyorlar ama orada güvenliğin önemine her zaman dikkat çekiyorlar.
E, tabii.
Bu noktada da güvenliğin önemi var. Tabii ki burada Türkiye gibi güçlü bir ülkenin olması öyle bize deyim yerindeyse Suudi Arabistan, Mısır muamelesi yapamazlar. Ee, o noktada öyle bir e, orta koridorun bir anlamda en kritik noktalarından biri olacak. Ve dediğimiz gibi işte kara ve demir yoluyla bir anlamda Can Azerbaycan'a etkisi olacak. Ek olarak mesela biz terörsüz Türkiye diyoruz değil mi? Ee, sonuçta terörün e, ağırlıklı bulunduğu bölge Doğu ve Güneydoğu.
Hı hı.
Daha doğrusu ağırlıklı Güneydoğu, ara ara Doğu'ya da kaydığı oluyor. Doğu Anadolu bölgemize kaydığı oluyor. Şimdi terörsüz Türkiye ile de birleştirdiğimizde e, güvenliğin olduğu yerde, çünkü paranın en çok sevdiği şey e, sonuçta güvenliktir. Ticaret en çok güvenliği sever. Sen de olsan mesela örneğin çok böyle karışık mahallelerde, yerlerde dükkan açmazsın, mağaza açmazsın, yatırım yapmazsın.
E, tabii, tabii.
Neden? Çünkü yarın öbür gün ne olacağını bilemezsin. Güzergahlar da böyle.
E, çünkü insanlar milyarlarca dolarlık e, ticaretin oradan akışını isteyecek. Şimdi orada güvenlik problemi olduğu anda o ticaret oradan akmaz. Şimdi bu noktada terörsüz Türkiye hedefiyle de birleştirdiğimizde e, Türkiye'nin diğer bölgeleri olduğu gibi aynı zamanda Doğu Anadolu'muz ve Güneydoğu Anadolu'muzun da kalkınması noktasında çok ciddi bir etki yapacağını görüyoruz. E, tabii ki tedarik ve e, lojistik e, ağlarda da çok ciddi iyileştirme, geliştirme ve güçlendirme çalışmaları söz konusu olacak. Bir anlamda Türkiye bir e, merkeze de yerleşecek. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra e, Türkiye burada en kritik ülkelerden bir tanesi haline gelecek. E, stratejik bir kazanım var. Yani burada demiryolu projesinin de devreye girmesiyle beraber stratejik bir kazanım elde ediyoruz. E, ve e, dediğimiz gibi koridorun işlemesiyle beraber artık bu coğrafya canlanacak. Yani hani biz diyoruz ya çarşıların, pazarların şenlenmesi gibi daha geniş düzeyde e, uluslararası ticaret bağlamında e, Türkiye'nin de, çünkü şöyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani kimileri şunu söylüyor, söylüyor olabilir. Ya bu işten yine biz faydalanmayabiliriz. Çin faydalanır, Amerika'sı faydalanır falan. Öyle bir dünya yok. E, tam tersine o yüzden güçlü Türkiye. Tabii ki sen zayıf olursan sana bir şey kazandırmazlar. Sen transit geçiş ülkesi olursun. Bir şeyler damlatırlar. Esas onlara akar. Ama sen güçlü olursan sana akmasını da sağlarsın. E, bu noktada Türkiye'nin de attığı adımlar güçlenmeye yönelik savunma sanayinde, güvenlik anlamında, siyaseten, ekonomik olarak attığı adımlar e, bir anlamda bu gücü de tahkim edecek ve bölgesinde sözü geçen bir ülke haline geldik. E, bu kapsamda Türkiye dediğim gibi çok önemli e, e, bir yere yerleşecek ve sadece bugünden bahsetmiyoruz. Yani e, böyle bir proje hayata geçtiğinde biliyorsun tarihi İpek Yolu da denir. Bir kuşak bir yol projesine.
Hı hı hı.
E, tarihi İpek Yolu güzergahından geçiyor çünkü. E, bu İpek Yolu, bu günümüzün İpek Yolu Zengezur koridoruyla beraber iş hayata geçerse bu kazanım bize e, öyle üç sene beş senelik bir kazanım olmayacak. elli senelik, yüz senelik bir kazanım oluşturacak. E, bu da e, Türkiye'nin gücüne deyim yerindeyse güç katacak. Aynı zamanda Can Azerbaycan'ın da gücüne güç katacak.
Şimdi dediğin gibi e, bugün işte bununla alakalı önemli bir adım atılıyor. Kars-Iğdır-Aralık-Dilucu Demiryolu hattının temeli atılıyor. Hayırlı olsun diyelim ülkemiz açısından önemli bir gelişme.
Tabii. Allah utandırmasın.
E,
Allah e, hep, yani ülkemizin, e, Azerbaycan'ın, dostlarımızın yolunu açık etsin hep.
hem bölgeyi direkt etkileyecek hem Türkiye açısından pek çok anlam ifade ediyor. Sen de anlattın işte stratejik işbirlikleri, diğer yandan ekonomik e, getirileri hepsi Türkiye için avantaj olarak görünüyor. Umarız e, ülkemiz için hayırlı olur. Ağzına sağlık Ceyhun. Çok teşekkür ediyorum. Bu haftayı böyle bitiriyoruz. E, dostlara da teşekkür edelim bir kez daha. Hatırlatalım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Hafta başında başımıza bir iş gelmezse inşallah tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. İyi hafta sonları olsun, selamlar olsun.